Açık kaynak kültürü aslında bir önceki yüzyılda kurulan bütün duvarların yıkılmasına önce olan yaklaşımlardan biri. Bu duvarlar hem fikri mülkiyet konusunda hem proje geliştirmedeki süreçlerin paylaşımı konusunda çok ciddi bir külfet yaratmaktaydı. Ancak bu yeni çağda aslında daha kolektif bilinç üzerine kurulu, karşılıklı güven üzerine kurulu ve bireyin sadece kendine aldığı değerden öte topluma kattığı değerin de daha kolay ölçülebildiği yeni bir kültürel yaklaşım ve bu dünyanın belki çok küçük bir kısmında ilk başta kabul edilmiş olsa da şu anda San Francisco'da geliştirilen startuplardan Afrika'daki çocukların beslenmesini destekleyecek sistemin yayılmasına kadar bütün yenilikçi düşünen yaratıcı kitlenin en önde tuttuğu prensiplerden biri olmuş durumda. Aslında hepsi fikri mülkiyetin tarihçesine bakmaktan geçiyor. İlk başta patentle başlayan bir fikirlerin etrafına duvar örme kültürü mevcut. Ve bu daha sonra işte trademark'la, copyright'la devam ediyor. Bunu kıran yaklaşımlardan biri Stanford Üniversitesi'nde hukuk profesörü olan Lawrence Lessig'in ortaya attığı Creative Commons fikri. Bu aslında gerçekten açık kaynağın yapı taşlarından birini oluşturuyor. Çünkü fikir patentlerin ötesinde insanlığın iyi fikirleri daha kolay paylaşabilmesi için bir hukuki altyapı yaratmak ve bu yaratıldıktan sonra da zaten açık kaynak daha hızlıca yaygınlaşmaya başlıyor. Çünkü o zaman aslında bir arı kovanı metaforunu kullanırsak bütün arıların ortaklaşa çalışıp birbirlerinin bilgilerini den yararlanıp entelektüel kovan yaratmaları için bir fırsat yaratmış oluyor Creative Commons. İnternet de tabii bunun bir parçası. Wikipedia tamamen açık kaynak kültürüyle ne kadar kaliteli bir içeriğe ulaşılabileceğinin en iyi örneklerinden biri. Wikipedia'nın hiçbir sahibi yok. Orada yazan insanlar her yazdıklarından sonra bunu ben yazdım diye bir görsel arayüz mevcut değil. Orada tek önemli olan en doğru, en iyi içeriğe kolektif bir şekilde ulaşmak. Bu tabii sadece Wikipedia'da değil, artık belli makinelerin üretiminde de, belli web sitelerinin üretiminde de, belli algoritmaların üretiminde de aynı önemi kazanmış durumda. Dolayısıyla eskiden ticari ve akademik hayatta örülen duvarlar her geçen gün daha çok yıkılıyor.